Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarının 10. sınıf matematik ders kitabının sayfa 75'teki ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğim. Hemen başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sayıyı yazınız diyor. 5 öğrenci arasından 2 öğrenci nokta nokta farklı şekilde seçilebilir. Buna 5'in ikili kombinasyonu şeklinde seçilebilir deriz. 5'in ikili kombinasyonu. 5 öğrenci arasından 2 kişi. Bu da 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 şeklinde. 2 geriye gidiyoruz. Paydayı da 2'den başlayarak 2 geriye gidiyoruz. 5 kere 4 20'dir. 2 kere 1 2. 20 bölü 2'den 10. Buraya 10 farklı şekilde seçilebilir deriz. İkinci soruda 20 farklı kitap arasından 19 farklı kitap nokta nokta farklı şekilde seçilebilir diyor. 20 kitap arasından 19 farklı kitap, 20'nin 19'lu kombinasyonu diyoruz. Bu da 20'nin birli kombinasyonuna eşittir. 20'nin birli kombinasyonu da 20'dir. Bu 20 farklı şekilde seçilir deriz. Üçüncü soruda 6 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı <clears throat> affedersiniz 6 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt kümelerinin sayısı nokta noktadır diyor. Bunu da yine 6'nın ikili kombinasyonu şeklinde buluruz. 6'nın ikili kombinasyonu da 2 geriye gideceğiz. 6 kere 5 bölü 2'den geriye 2 kere gideceğiz. 2 çarpı 1. 6 kere 5 30'dur. 2 kere 1 2'dir. Bunu da 15 olarak buluruz. Buraya 15'tir diyelim. Aşağıda numaralarla verilen ifadeler ile harflerle verilen matematiksel ifadeleri eşleştirip eşleşenleri alttaki kutulara yazınız diyor. Buraya yazacakmışız. Birinci soruda 6'nın sıfırlı kombinasyonu, 6'nın sıfırlı kombinasyonu 1'e eşittir. Bu da Ç seçeneğinde vardır. Buraya Ç diyoruz. 5'in üçlü kombinasyonu 5'in ikili kombinasyonuna eşittir. 5'in ikili kombinasyonuna eşittir. Bu da biraz önce yapmıştık. 5'in ikili kombinasyonu 10'du. Bunu 10 olarak şu şekilde yapmıştık. 5'in ikili kombinasyonu eşittir. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den 5 kere 4 20. O da eşittir. 20 bölü 2'den 10 olarak bulmuştuk. Bunu da B2'ye B seçeneği diyoruz.
Üçüncü soruya gelecek olursak 12'nin 11'li kombinasyonu. 12'nin 11'li kombinasyonu 12'nin birli kombinasyonuna eşittir. 12'nin birli kombinasyonu da 12'nin birli kombinasyonu da 12'dir diyoruz. Bu 12 de E seçeneğinde mevcut. Dördüncü soruda 20'nin birli kombinasyonu. 20'nin birli kombinasyonu da nasıl 12'nin birli kombinasyonu 12'ye eşitse 20'nin birli kombinasyonu da 20'ye eşittir diyoruz. Bu da D seçeneğinde mevcuttur. Beşinci sorudayız. N, R elemandır doğal sayılar ve N de R'den büyük eşittir şartıyla. Birinci soru N'nin sıfırlı kombinasyonu. N'nin sıfırlı kombinasyonu 1'e eşittir. Bu da C seçeneğinde mevcuttur. C diye yazalım. İkinci soru N'nin N eksi ikili kombinasyonu. Bunu şuraya yazalım. N'nin N eksi ikili kombinasyonu N'nin ikili kombinasyonuna eşittir. Çünkü bu 2 ile n eksi 2'yi topladığımız zaman, yani buradaki R'leri topladığımız zaman N'yi vermelidir. N'nin ikili kombinasyonuna eşittir deriz. N'nin ikili kombinasyonuna eşittir. Bu da Ç seçeneğinde mevcuttur. Buraya da 2'ye de Ç yazalım. Üçüncü sorumuz N'nin R'li kombinasyonu. N'nin R'li kombinasyonu da bunun kombinasyonun tanımıdır bu. Kombinasyon bağıntısı formülü diyebiliriz. N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyeldir. Üçüncü soruya da D seçeneği diyoruz. Dördüncü sorumuz N'nin birli kombinasyonu. N'nin birli kombinasyonu da her zaman N'ye eşittir diyoruz. N'nin birli kombinasyonu N'ye eşittir. Bu da A seçeneğinde mevcuttur. Hani biraz önceki yukarıdaki sorularda 12'nin birli kombinasyonu 12'ye eşitti. 20'nin birli kombinasyonu 20'ye eşitti der gibi bunu da N'nin birli kombinasyonu her zaman N'ye eşittir diyoruz. Altıncı sorudayız. C seçeneği aşağıdaki açık uçlu soruların cevaplarını ilgili alanlara yazınız diyor. Altıncı soruda A eşittir X öyle ki X bir rakamdır. Bu A kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaçının elemanları çarpımının tek sayı olduğunu bulunuz diyor. Biz A kümesini bir yazacak olursak rakamlardan oluşuyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu elemanlardan oluşan bir A kümemiz var. 4 elemanlı alt kümeleri, bunların içerisinden 4 tane eleman seçeceğiz. Yalnız çarpımları, bu rakamların çarpımı Bu rakamların çarpımı tek sayı olacak. Tek sayı olma kuralı bu 4 tane rakamdan biri dahi çift olsa sonuç çift olur. Öyleyse hepsinin tek olması lazım. Biz öyleyse yeni bir küme oluşturalım. Bu A kümesinden bunlar tek sayılardan oluşsun. 1, 3, 5, 7 ve 9. Yani 5 tane elemanı olan bir küme. Yani A kümesinin bir alt kümesi bu 5 elemanlı küme. Bu 5 elemanlı kümeden biz 4 elemanlı alt kümeler yazacağız. 4 elemanlı alt kümeler yazacağız. Öyleyse bu 5 eleman içerisinden 4 eleman seçeceğiz ki bunların çarpımı tek sayı olsun. 5'in dörtlü kombinasyonu da 5'in birli kombinasyonuna eşittir. O da 5'tir diyoruz. 7. sorudayız. X artı 1 bölü x 6 üzeri 6 ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında ortadaki terimi bulunuz diyor. Ortadaki terimi bulmadan böyle bir soru soruluyorsa hemen üssüne bakacağız. Üssü eğer çift sayı ise ortadaki terim bulunabilir. Üst çift sayı olduğunu görüyoruz. Bunun bir fazlası kadar terim vardır. Yani n artı 1 tane. N artı 1 eşittir 6 artı 1 o da eşittir 7 tane. 7 tane terimimiz var. 7 tane terim olunca tabii ki ortada terim olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ortadaki bu terimi soruyor bize. Bu terimi bulacağız. Bu terimi bulurken şöyle bir kuralımız var. Üssün yarısı R'miz bizim. Üssün yarısı eder. Yani 6 bölü 2'den R'yi 3 olarak almamız gerekiyor. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Bunu ezberden ziyade 6'nın sıfırlı, birli, ikili, üçlü kombinasyonu. Bunların katsayıları 6'nın sıfırlı, 6'nın birli, 6'nın ikili, 6'nın üçlü, 6'nın dörtlü, 6'nın beşli, 6'nın 6. kombinasyonudur bunun katsayıları. Öyleyse biz R'yi 3 aldıysak diyeceğiz ki 6'nın üçlü kombinasyonu çarpı birinci ifadenin x'in 6 eksi 3. kuvveti çarpı 1 bölü x'in 3'ümüz R3 olduğu için buna da 3 diyeceğiz. 6'nın üçlü kombinasyonu 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Evet. X üzeri 6 üzeri 6 eksi 3 de 3'tür. Çarpı 1 bölü 1 üzeri 3 1'dir. X'in küpü diyoruz.
Bu şekilde yazdıktan sonra sadeleştirmelerimizi yapacak olursak 3 kere 2 6. Bu 6 gider. Burada 5 kere 4 20 kalır. Burada da x küpler gider. Bizim ortadaki terimimiz 5 kere 4'ten eşittir 20 olarak buluruz. 8. sorudayız. N artı 1'in n eksi 1'li kombinasyonu eksi 6 eşittir. N'nin n eksi 2'li kombinasyonu olduğuna göre n ifadesinin değerini bulunuz diyor. Biz şu şekilde yazmayı tercih edelim. N artı 1'in n eksi 1'li kombinasyonu eksi 6 eşittir. Burada da n'nin n eksi 2'li kombinasyonu şeklinde bu şekilde de yazabiliriz. Şimdi burada n eksi 1 ile ben neyi toplarsam n artı 1 eder? Yani R kombinasyondaki R ile R ifadesiyle neyi toplarsam üstteki n'ye eşittir diye düşünüyorum. N eksi 1 ile ben eğer 2'yi toplarsam 2'yi topladığım zaman n eksi 1 artı 2'den n artı 1 eder. Öyleyse n artı 1'in ikili kombinasyonuna eşittir bu ifade. Şurada şunu daha sayısal bir şey olarak gösterirsem 7'nin ikili kombinasyonu 7'nin beşli kombinasyonuna eşittir der ki bu 2 ile 5'in toplamı 7 edeceğinden. Bunu da böyle düşündük. Eksi 6 eşittir. Bu örnek. Yani karışmasın, soruyla alakası yok. Bu örnektir diyelim. Burada da n eksi 2 aynı şekilde düşünüyorum. N eksi 2 ile neyi toplarsam n eder. Öyleyse n eksi 2 ile 2'yi toplarsam ikiler birbirini götüreceğinden n eder. Buraya da 2 yazıyorum. Sonra n artı 1'in ikili kombinasyonunda 2 geri gidiyorum. N çarpı pardon n artı 1 çarpı n artı 1 çarpı n diyorum. Önce büyük olan sayıyı yazıyoruz. N artı 1 çarpı n diyorum. Burada da 2 çarpı 1 diyorum. Eksi 6 eşittir. Burada da aynı şekilde n çarpı n eksi 1 diyorum. N'den geriye bir geriye gittim. 2'den de bir geriye gidiyorum. 2 çarpı 1 diyorum. Burada payda eşitleyecek olursak, bunun paydasını 1 kabul edelim. 2 ile çarparsak ve şunu da dağıtırsak n'yi çarpı durumunda olan n kare artı n. N ile n'yi çarptım. N kare, n ile artı 1'i çarptım. N. 2 kere eksi 6 eksi 12 eder. Ortak paydamız da 2'dir. Eşittir. Burada da aynı şekilde N'yi dağıtırsam n ile n'nin çarpımı n karedir. Eksi n ile 1'in çarpımı eksi n bölü 2. Burada sadeleştirmelerimizi yaparsak eşitliğin her iki tarafında payda da 2 olduğu için bu ikiler gidecektir. Pay kısmındaki n kareler de birbirini götürecek. Sonra bu eksi n bu tarafa artı n olarak geçince 2n olacak. 2n eşittir. Eksi 12'yi de sağ tarafa artı 12 diye geçirdiğimizde n'yi de yalnız bıraktığımızda n'yi 6 olarak buluruz. İşlemimizin sonucu n ifadesinin değerini soruyordu bize. N'yi 6 olarak bulduk. 9. ve son sorumuz bu sayfadaki. Çanakkale şehitliğine gezi düzenleyen 20 kişilik bir öğrenci grubundan 3 kişi şehitler anıtına çelenk koymak üzere seçilecektir. Çelenk koyacak bir öğrenci belli olduğuna göre, demek ki bu başarılı bir öğrenci ki bunu okul idaresi seçmiş, bir öğrenci belli olduğuna göre bu öğrencilerin kaç farklı şekilde seçilebileceğini bulunuz diyor. Biz 3 tane öğrenci seçeceğiz. Bu 3 öğrenciden birincisi belli. Buna A kişisi diyelim. Biz şu iki kişiyi seçeceğiz. Bir kişi seçtik 20 kişilik bir gruptan, bir öğrenci grubundan bir kişiyi seçtik. Geriye 19 kişi kaldı. Bu iki kişiyi de bu 19 kalan 19 kişi içerisinden 2 kişi seçeceğiz. 19'dan 19'un ikili kombinasyonu. 19'un ikili kombinasyonu da 19 çarpı 18 bölü 2 çarpı 1. Buradan buluyoruz. 19 ile 18 ile 2'yi sadeleştirdiğimiz zaman burada 9 kalır. 9 ile 18'in çarpımı da 9 kere 9 kere 9 81, 9 kere 1 9, 8 daha 17 diyoruz. 171 farklı şekilde seçilir diğer iki öğrenci. Yani bu üç öğrenciyi <clears throat> 171 farklı şekilde seçeriz diyoruz. Bu videomuz burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve yorumlara bir nokta dahi olsa bir yorum yapmanızı istirham ediyorum. Bir sonraki soru çözümü videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.